Saray'dan yapılan açıklamada ise Kabil Havalimanı'nın açık kalması için Türkiye ve Katar'la çalışıldığı belirtildi. Birleşmiş Milletler ise Afganistan'da insani felaket kapıda uyarısını yaptı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Afganistan'dan çekilme sürecinde yaşananlar nedeniyle eleştiri oklarının hedefinde. Biden, önlerinde çekilme ya da daha fazla asker gönderme seçeneklerinin olduğunu söyledi. Taliban'ın katliamları yaklaşıyordu itirafıyla önceki açıklamalarıyla çelişti. Kendisini 20 yıllık savaşı bitirdim sözleriyle savundu.
And all those who gave what President Lincoln called.
Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasının değişeceğinin sinyalini verdi. Bu karar sadece Afganistan'la ilgili değil, diğer ülkeleri yeniden inşa etmek için büyük askeri operasyonlar çağını sona erdirmekle ilgili dedi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki de Kabil Havalimanı'nın işler ve açık halde kalması için Türkiye ve Katar'la çalışıldığını söyledi. Psaki ayrıca Taliban'ı tanımak için acelemiz yok ifadesini kullandı.
Colleagues will have a more specific up-to-date number, but let me give you an update of where things stand at this point.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Afganistan'da insani felaketin kapıda olduğu uyarısı yaptı. Guterres, ülkede 18 milyon kişinin insani yardıma muhtaç olduğunun altını çizdi.
People have suffered too much. लिए आपने यहाँ।
Afganistan'ın en güçlü siyasi gruplarından Hizbi İslami Partisi lideri Gülbeddin Hikmetyar, yeni kurulacak hükümete ön koşulsuz
کان به وځي، خو زما هیله دا ده چې هغه غلطي بیا تکرار نشي چې د غلط
Before I invite the executive president.
destek vereceklerini belirtti. Hikmetyar, hükümette ortak olarak yer alma ısrarımız yok dedi.
چې داخلي د روشنایی رهنمودهای.